Evet, ÖZGÜRÜZ Radyo'dan herkese merhabalar. Yeni bir yayında sizlerle birlikteyiz bugün son tahlilde de. Konuğumuz Bağımsız Maden-İş Örgütlenme Uzmanı Başaran Aksu. Başaran Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Onur, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, Başaran Aksu'yu tanıyorsunuzdur birçoğunuz. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde ne zaman bir işçi eylemi, grevi olsa Başaran Aksu da aynı zamanda orada işçilerin yanında, emek mücadelesinin yanında, uzun yıllardır da emek mücadelesinin içerisinde olan bir isim. Bugün biraz bu emek mücadelesinin durumunu ve sendikaların emek mücadelesine karşı tutumunu konuşacağız. Biliyorsunuz birçok yerde aslında işçi eylem grevleri var. Büyük küçük fark etmeksizin birçok yerde Migros'tan tutun işte Maltepe Belediyesi'ne, Ataşehir Belediyesi'ne kadar birçok yerde işçiler hakları için greve çıkıyorlar, iş bırakıyorlar. Biraz bu işçilerin mücadelesinin şu anki durumunu konuşup ve tabii ki de bu Covid-19'la birlikte Kod-29 numarası var. Biraz da Kod 29'a değinip ve son olarak da Kadıköy Belediyesi'ndeki sendikanın işçilerin grevine karşı tutumunu işçilere danışmadan, işyeri temsilcilerine danışmadan imzalamış olduğu anlaşmayı örnek göstererek sendikaların son tutumunu konuşacağız bugün ÖZGÜRÜZ Radyo'da. İlk önce şuradan başlayalım Başaran Hocam. Yani birçok yerde eylemler var, grevler var. İşte ekonomik kriz gitgide derinleşiyor. Yoksulluk, açlık, kabaca açlık çok böyle artık gözle görülür bir düzeye geldi. Açıkçası insanlar geçinemiyor. Yani ve biz birçok insanda greve çıkıp iş bırakıyor. Haklarının düzeltilmesi için mücadele veriyor. Ama biz bunu görmüyoruz. Yani sosyal medyadan bir kısmını görüyoruz. Bazı medya kuruluşları işte bunu elinden geldiğince yapmaya çalışıyor. Bu görünmemezliği ve genel olarak bu direnişleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi Onur, 2008 dünya finansal krizinden beridir Türkiye'de bu sarmalın içerisine girdi. 2008'den beridir de irili ufaklı Türkiye'nin dört bir tarafında, çünkü Türkiye'nin dört bir tarafı hem hizmet sektörü, hem tarım işçiliği, hem turizm işçiliği, hem de 300'ün üzerindeki organize sanayi bölgesi ve işte askeri sanayiler, gıda sanayileri, muazzam bir proleterleşme, işçileşme ve bunun etrafına diktirilmiş bir yedek sanayi ordusu, muazzam bir işsiz kitlesi bu ücretler üzerinde basınç yaratmak üzere kırlardan kent merkezlerine, şehir merkezlerine sürülmüş yoksul topluluklar var. Dolayısıyla bu geçtiğimiz 10 yıllar içerisinde çok yoğun bir emek gaspı ve kuralsız bir çalışma ortamının içerisinde Patronların çok korkunç yasalarla, kanunlarla çitledikleri bir ortamın içerisinde çalışmaya mecbur edilmiş, adı konulmamış bir kölelik rejimi, vahşi bir çalışma rejimi oluyor ve buna da işçilerin değişik biçimlerde tepkileri oluyor. Ve bu tepkiler ya direnişle, ya yol kesmeyle, ya grevle. Grev genelde hem OHAL döneminde hem pandemi döneminde aşağı yukarı da AKP'nin bütün siyasal dönemi boyunca yasaklamayı bir yol yöntem olarak seçtiler. Milli güvenlik tehdidi ve benzeri gerekçelerle. Bazı kritik görmedikleri yerlerde grevi sürdürmeye müsaade ediyorlar. Ama kritik bir nokta gördükleri noktada da bu grevi yasaklama yoluna başvuruyor iktidar ve sermaye çevreleri. Buradan aslında kamuoyunda bu işçiler genel olarak iş yerlerine, çalışma alanlarına kapatıldıkları için hayatları en fazla iş cinayetleri, o da iş cinayetleri toplu olarak gündeme geldiği gibi, yani şu an olduğumuz Soma örneğinde 301 kişinin ölümünde olduğu gibi medyanın işte ya da işte şimdilerde sosyal medyanın konusu ve gündemi olabiliyorlar. Ama bu sömürü ve çalışma rejimi o kadar içinden çıkılmaz hal aldı ki özellikle OHAL ve pandemi süreci ile beraber ve bu işçi direnişleri ister istemez görünür olmaya başladı. Çünkü eğer değişik medya kuruluşları da yavaş yavaş işte emek, yoksulluk falan gibi haberler yapmak zorunda kaldılar. Emek, yoksulluk falan haberleri yapınca da bu yoksulluk neticesinde intihar etmeyip ama bunun bir direnişle kendisine gelecek arayan işçileri de haber yapmak durumunda kaldılar. Sol da çok, yani bu emeğin taleplerini gündeme getirilmesi gereken sol da aslında 90'lı yılların ortalarından itibaren bugünlere kadar çok büyük oranda kültür, kimlik, demokrasi, hukuk, aslında liberal teorinin konusu olan meseleleri daha çok öne çıkartan, o meseleler etrafında toplumsal, siyasal çabasını yürüten bir konumdaydı. Ama dünyanın içerisine girmiş olduğu şu anki rota, emeğin şu anki durumundaki bu korkunç sömürü ve çalışma rejiminin dışarıya doğru vurduğu bu görüntüleri görmezden gelmeyi kimse için mümkün kılmıyor. Muhakkak bunu göreceksin ve buna göre bir konum alacaksın. Ama kültürel düzeyde özellikle şu an son CHP belediyelerindeki grevlerde de gördüğümüz gibi burada kültürel orta sınıflar diyebiliriz. Çünkü onlar da aslında proleter koşullar altında yaşayan insanlar ama kültürel olarak bu mavi yakalı işçi gerçekliğinden kendilerini uzakta hissediyorlar ya da daha şanslı hissediyorlar.
Dolayısıyla toplumsal sınıfların birbirinin üzerine bastırıldığı bir yönetişim pratiği görüyoruz ve bu da sosyal medyaya ya da medyaya yansıyor. Yani diptekinin 100 liralık maaş artışı talebini bile ona hak görmeyen bir vandallıkla karşı karşıyayız. Yani kültürel vandallık diyebileceğimiz. Çünkü onu kendi dibindekinin üstüne basmakta etik bir sorun görmeyen bir toplumsal ideolojik bir ortam oluşturulmuş durumda. Bu bir linç ortamı tabii.
Evet.
Çünkü işçiler zaten normal zamanda görünür olmayı yani becerebilen toplumsal bir kesim değil. Zaten bu çitlemelerle işçi yani yok sayılmış, yani varlığı belli olmayan, günde 14-15 saat çalışmak zorunda kalan, yani servis git gelleri de katarsak 16, 17, 18 saatleri bulan bir çalışma rejiminde işçiler ancak direnerek bu durumun üstüne yürüyerek kendilerini gündeme getirebiliyorlar ve şu anda da yurdun yaklaşık 20 noktasında, yani Antep'ten Urfa'ya, Muğla'ya, İzmir'e, İstanbul'a, Gebze'ye, bugün Bolu'da Türk işçileri yine Kod 29'dan atıldı, direnişe başladılar. Yurdun dört bir tarafında 2008'den beridir, özellikle de 2015 metal fırtınadan beridir kesintisiz bir şekilde işçi direnişleri bayrağı elden ele birbirine uzatarak bugünle, yani yaşamda kendilerinin var olduğunu, işçi sınıfının var olduğunu, bu mücadelelerin var olduğunu hem bizlere hem de herkese, tüm toplumsal, sınıfsal katmanlara kendilerini gösteriyorlar. Yani ilk soruya böyle cevap vermiş olayım.
Peki bu şimdi Kod-29 dediniz. Şimdi Bolu örneği de verdiniz. Şimdi bu Kod-29 nedir Başaran Hocam? Yani bilmeyen izleyiciler, dinleyiciler için böyle kısaca anlatsak bunun işçiye ne gibi zararı var?
Şimdi SGK'da yani işçi işlem, fesih işlemleri sırasında işveren kodlar veriyor. Yani işçinin de kendisinin haklı fesih ettiği durumlar var. Bunun da kodu var. Burada kod 29 dediğimiz kod aslında OHAL döneminde de 11. madde üzerinden bu işlem sürüyordu. Bir işten çıkarma yasağı diye bir yasaklama olduğunu bütün topluma pompaladılar. Hani DİSK dahil konfederasyonlar bu yasak sanki bir yasaklama varmış algısının toplumda oluşmasına izin verdiler.
Evet.
Oysa burada kod 29 dediğimiz yol, yani İş Kanunu'nun 25. maddesinin birinci fıkrasının ikinci bendinde tanımlanan işten çıkış gerekçesi. Yani bu gerekçe ne? Ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranışta bulunan işçiyi işten atabilirsin diyor. Yani OHAL kanununda pandemi sürecinde de ki yasaklamada yani işçileri, hakkını arayan işçiyi, bir sendikaya üye olan işçiyi, iş yerinde mobbinge ya da tacize uğrayan bir işçiyi, bu duruma itiraz eden işçiyi hızlıca iki tane mekanizma var. Birisi ücretsiz izin mekanizması. Burada da 1400 lira gibi bir ücretle geçinmeye mahkum ediyor. Cezalandırma mekanizması. Bir diğeri ise kıdem almadan, ihbar almadan, içerideki ücret alacaklarını alamadan, işsizlik sigortasından yararlanamadan işten atıyor. Hem de bu damgayı sana vurunca da bu insan yani hırsızlık yapmış olabilir, taciz, tecavüz falan gibi ceza kanunu ilgilendiren işlemler, fiiller içerisinde olabilir. Yani Kod-29 damgasını vurulmuş bir işçinin o saatten sonra başka bir iş aradığında başvurduğu işletmelerde, iş yerlerinde bu damgayı taşıdığı için de onun iş bulma koşullarının artık çok çok zorlaştığı bir alın yazısı gibi, onun plaka gibi üzerinde yapışık bir şekilde dolanmaya mahkum edildiği bir süreç. Biz biliyoruz ki mesela bakanlık bu verileri yayınlamıyor. Şu an yüz binlerin üzerinde Kod 29'dan işten atılma olduğunu biliyoruz. Yaklaşık 2 milyon 700 bin işçinin de zorunlu olarak ücretsiz izne çıkartıldığını, bir cezalandırma yöntemi olarak ücretsiz izne çıkartıldığını biliyoruz. Migros'ta arkadaşlar ücretsiz izne karşı direniyorlardı. Dün atıldılar. Kod 29'a karşı direniyorlar. TÜVTÜRK'lerde olan şey bu. Bugün Bolu'da başlayan direnişin de şeyi bu. Çorum'daki direnişin nedeni de bu. Antep'teki direnişin nedeni de bu. Ama burada mesela bugün yeni hemen bu program başlamadan önce gelen telefonda İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde, yine Aydın ve Efeler Belediyelerinde insanlar Kürt, Alevi, solcu oldukları için valiliğin güvenlik soruşturmasında haklarında olumsuz not olduğu için gönderdiği tavsiye yazısına dikkate alarak belediyeler bu işçileri atmıştı. Biz müdahale ettik. Germencik'te 24 işçiyi geri aldırdık. İzmir'de de 5 ay önce bu arkadaşlar atılmışlardı. Yine müdahale ettik. Geçtiğimiz haftalarda toplantılar yaptık. Direnmeye ikna ettik. Sonra belediye başkanıyla da bir iletişim kuruldu Tunç Soyer'le. Tunç Soyer de bunun çözümüne dair bir inisiyatif alacağını söylemişti. Şimdi bir 10 dakika önce gelen haberle de arkadaşlarımızı işe alma başlamışlar. Yani bu da Kod 29'dan çıkartılmış arkadaşlardı. O Kod 29 işleminin de düzeltileceğini bekliyoruz. Çünkü düzeltilebilir SGK'ya yapılan müdahalelerle. Kod 29 böyle bir vakayı adliye, yani işçi sınıfına yapıştırılmış bir damga, ahlaksız damgası. Bunu yapıştırmakta en ufak bir beis görmüyor işverenler. Şimdi bunu belediyelerde de karşılaşınca bu daha vahim bir sınıfsal ittifakı ya da işte bir yönetişim pratiğini tekabül ediyor.
Evet.
İşçi sınıfının karşısında konumlanmış.
Özellikle de tırnak içerisinde söylüyorum, kendisini muhalif diye sunan belediyeler var, partiler var. Bunun mesela Hani Kod-29 değil de son örneği mesela Kadıköy grevi.
Evet.
Yani Kadıköy Belediyesi'ndeki işçilerin grevi ve buradan da sendikalara geçebiliriz dilerseniz. Sendikanın müdahalesi var. Şimdi biz takip ettiğimiz kadarıyla tabii birçok insan işin içerisinde ama yani bir gece yarısı bir anda sendikanın genel merkezi işveren temsilcileriyle temas kurmadan, yöneticilerle temas kurmadan gidip işte belediyenin önerdiği, belediye başkanı önerdiği sözleşmeyi konuşup imzalayıp gelmişler. Ve şu an Maltepe'de de işçiler greve çıktı. Tabii ne yazık ki biraz bu popülariteden de kaynaklı galiba Maltepe grevi, işçilerin grevi böyle Kadıköy gibi de bir yansıması olmuyor en azından sosyal medyada.
Evet.
Biraz bu popülariteyle de alakalı bir şey.
Evet.
Şimdi burada sendikaların tutumu nedir hocam? Yani sendikalar mesela ben bir yerde çalışsam, yani şu anda çalışıyorum da bir işçi olarak belediyede çalışsam, haklarım için mücadele etsem ve bunu gidip bu arada görüntünüz biraz şey oldu da onu düzeltebilir misiniz? Ha, tamam.
Şöyle Onur, bir bu kamu alanı, yani kamu işçiliği hem devlet kurumları açısından hem belediye işçi kurumları açısından korkunç bir köleci taşeron şirket mantığıyla işletilmeye dönük bir dizi yasal düzenleme yapıldı.
Evet.
Sendikalar da bu doğrultuda yeniden dizayn edildi. Özellikle belediyelerdeki sendikalar şöyle düşün. AKP belediyelerinde hizmet iş, işte MHP, AKP ve kimi CHP belediyelerinde belediye iş, CHP ve HDP belediyelerinde, şimdi HDP belediyeleri yok, büyük oranda kayyumlar yönetiyor. Buralarda da genel iş sendikası, yani devlet oturup bir masa başında bunu taksim ediyor. Dolayısıyla burada da direnişsizliği, grevsizliği garanti edecek sosyal patronajlar oluşturuyor. Bu sendikalar yönetimlerini bu siyasi parti erkleri belirliyor. Yani burada esas olarak işçiler seçmiyor bu yöneticileri.
Evet.
MHP'nin, AKP'nin, CHP'nin yönetimleri bu sendika yöneticilerini o koltuklara oturtuyorlar ve bunlara çok yüksek maaşlar ve aidat yağması olanakları tanımlıyorlar. Yani DİSK'te 25 bin lira, Türk İş'te 35 bin lira, Hak İş'te 85 bin lirayı bulan maaşlar, hizmet ödülleri, ödenekler ve değişik kalemler üzerinden de bu hiçbir grevsiz, eğitimsiz, eylemsiz, harcamasız gelen korkunç rakamlarda da bu sendika yöneticileri tarafından yağmalanmasına devlet müsaade ediyor. O sayede de onlar aşağıdaki gelişen talepleri bastırıyorlar ve onları asgari ücretin üstünde altında bir parametreyle sınırlıyorlar. Ve bunun da yasal zaten şeyleri var, çitleri var. Bunları aşamazlar. Bu cendereler içerisinde işçiler. Şimdi CHP belediyesi olunca bir ve DİSK gibi bir tarihsel mesajları olan bir sendika, konfederasyon üyesi bir sendika olunca ve Kadıköy gibi entelektüel bir merkezi, kentin İstanbul'un en işlek belediyesinde, en merkezi belediyesinde çalışınca da kuşkusuz insanların grev, haklar, mücadele, sınıf falan konusunda daha ileri duyarlılıkları oluyor başka yerlere göre ve bu Kadıköy örneğinde yaşadığımız vaka biraz daha hani objektifler çevriliydi ve herkesin gözü önünde olduğu için şaşırılıyor. Yoksa bu istisnadır. Yani 2 günlük grev yürütebilmenin kendisi bir CHP belediyesinde istisnadır. Genelde buna da müsaade edilmez. Yani bu yönetişim mekanizmasıyla genel merkezdeki erk bunu bağlar, susturur. Aşağıda buna karşı bir tepki geliştirmeye çalışan işçilere manipülasyonlar geliştirirler. Onları sustururlar, yöneticileri arattırırlar, işten atmakla tehdit ederler. Genelde bunu mas eder. Yani bir susturma mekanizması çok gelişkindir. Maltepe örneğinde de gördüğünüz gibi muhtarlardan belediye meclis üyelerine ve işte solun sessizliği de garanti altında. Diyelim ki bazı sol gazeteleri belediyeler alıyorlar. Tıpkı AKP belediyelerinin Akit'i, Yeni Şafak'a dağıttığı gibi dağıtıyorlar. Ve sonuçta bu mekanizmalar ya da işte belediyeye işe alım, belediyeden ihale almak, belediyeye işe akrabasını işe yerleştirmek, sendikaya uzman olmak gibi olanakları var belediye ve bu güçlü sendikaların. O da zayıf bir solun ya da işte emek sınıftan yana olan çevrelerin çok zayıf ve güçsüzleşmesiyle de paralel olarak bu çevrelerdeki ekonomik güç dolayısıyla belirleyici oluyor ve sosyal medya düzeyinde suskunluğu sağlıyor. Ben şimdi özellikle Kadıköy grevi sonrasında baktım. Maltepe grevine de bir baktım soldaki hesaplar nasıl yaklaşıyorlar diye. Mesela büyük bir sol kesim sadece finaldeki satışı görmüş. Sadece satışı görmüş. Yani sendikanın satışını görmüş. Onun nedeni ne? Çünkü niye? DİSK'te de bir temsiliyeti yok. Sendikada da bir temsiliyeti yok. Dolayısıyla bunun haberini yapabilir ama grev sürecinde Kadıköy Belediyesi ile ilgili eleştirel tek bir paylaşımda bulunmamış, hiç grevi hiç görmemiş. Ya da bazıları grev boyunca görmüşler, satış sırasında görmemişler. Çünkü satışta o sendikanın şubelerinde ya da genel merkezinde temsilcileri olduğu için onlar görmemişler. Ya da büyük bir çoğunluk bu mesele bizi ilgilendirmiyor. Biz sadece, çünkü AKP karşıtlığı gibi genel bir Millet İttifakı mensupluğu gibi genel bir kabul var bu çevrelerde.
Evet.
Dolayısıyla aman biz sadece AKP ne yapıyorsa AKP'den gelen saldırıları, eleştirileri görelim. CHP ile ilgili olumsuz hiçbir şeyi dile getirmeyelim gibi bir yaklaşım var. Bunun dışında da ben davrananı göremedim bugüne kadar. Bizler de çok fazla bu durumları dile getirdiğimiz için sanki özel olarak CHP ve DİSK'in bu pratiklerine dair özel bir düşmanlığımız varmış gibi bir algı ya da yine bu kesimler yaygınlaştırıyorlar. Çünkü bunu biz şimdi Kod-29'dan ayrımcılıkla Aydın'da, İzmir'de atılmış işçilerin sesi olmazsak Şimdi muhafazakar bir bölgede işçi örgütlenmesi de bize soru sorulduğu zaman ne türden cevap verebiliriz ki? Ne diyebiliriz ikna edici olabilmek için? Dolayısıyla bu sorun sessizliği de satın alınmış durumda değişik mekanizmalarda. O yüzden bunlar bu kadar hoyrat bir şekilde işçilerin grevi ve direnişi karşısında hınçla yaklaşan söylemleri ileri savun. Deniz Zeyrek gibi bir gazeteci, hani onun belediye başkanları beni aradı diyor. Burada böyle bir terbiyesizlik olmaz, bak 4.000 lira ücret veriyorlarmış. Ne, yani bu AKP belediyelerinde bunu da alamıyorlar diye. Bu bir yalan. AKP belediyelerinde CHP standart bir ücret alıyorlar. Yani burada diğer belediyelerdeki ücretler de CHP belediyelerindeki ücretlerden düşük değil. Ama bu böyle varsayım. Yani bu genel olarak biz CHP belediyelerinde daha iyi ücret veriliyormuş gibi bir algıyı da pompalıyorlar yani bu kesimlerde. Ama Kadıköy grevi istisnadır. Göreceğiz şeyden önümüzdeki günlerde Ataşehir, Kartal ve Maltepe pratiklerinde de göreceğiz. Yani grev, eğer Maltepe'de grev, linç, şu anki linç ortamı devam etti, bu basınçla devam ettiriliyorsa yine kapatılacak bir düzeyde. Çünkü şöyle diyorlar, Kadıköy grevi satış olmasına rağmen Kadıköy Toplu İş Sözleşmesi'nin çok büyük rakamlar olduğu propaganda ediliyor.
Evet.
Yani sen Kadıköy'ü biliyorsun Onur. Yani sonuçta orada bir işçinin, Kadıköy'de oturan bir işçinin yani 5.000 lira alsa varsayalım, hani ücretli olduğu varsayalım, 5.000 lirayla geçinmesi imkansızdır yani. Böyle bir şey mümkün değil. Bir ailesi, çoluğu çocuğu olan bir işçinin. Ve dolayısıyla şimdi Kartal'da, Maltepe'de insanları 3500 lira sınırında bir ücrete, çıplak ücrete mahkum ettirebilecek bir ortamı sağlamış oldular. Sendikal satışlar zaten bu DİSK'in genel işin özellikle geleneksel bir pratiğidir. Yani belediye işleri durum farklı değildir. Diğer belediyelerde durum farklı değildir. Zaten bu devlet nizamı tarafından dizayn edildi. Konfederasyon merkezleri de buna göre dizayn edildi. Ve sermaye krize bir hazırlık yöntemi olarak bu konfederasyonları, sendikal alanı dizayn etti. Yasaları buna göre yeniden organize etti. Ve dolayısıyla burada işçinin sessizliğini sağlayacak bir ortamı garanti etmek üzerine ve sosyal medya dışında bunları yansıtmak da mümkün değil. Sosyal medyada da oldukça sınırlı bir alan. Yani o da direnişler direnişi. Mesela nakliyat için direnişleri var. Yani Uzel'de, Türklerde bu direnişler mesela görülmüyor.
Evet.
DİSK'te görülmüyor. Başka yerlerde görülmüyor. Mesela Sosyalist Sendikası'nın en büyük işletmesi Metro 4200 devlet tarafından bakanlık ve Türk İş'in Leş Sendikası Kopiş tarafından gasp edildi. Yani geçtiğimiz bir ay içerisinde bu operasyon yürütüldü. Ne DİSK merkezinden ne Sosyal İş merkezinden bir eylem. Yani siz ne yapıyorsunuz? Yani Türk İş'e karşı bir harekete geçme pratiği yaşanmadı. Dün DİSK Merkezi ve Sosyalist Merkezi de birer tane absürt açıklama yapmışlar. Bu açıklamayla süreci geçiştiriyorlar. Yani senin en büyük, DİSK'in en büyük işletmesi bu süreç içerisinde gasp edildi. Şimdi diğer alanlar benzer bir şey. Mesela Yemek Sepeti'nde nakliyat için bir örgütlenmesi var. Evvelsi gün itibariyle oraya hak iş sokuluyor ki bu patron Nevzat Aydın İmamoğlu'nun en yakın destekçilerinden bir tanesi ve hemşerisi olan ve Boğaziçi'li bir şahıs. Boğaziçi Derneği'nin de aktif üyelerinden bir tanesi ama sahte evrakta iş konumunu değiştirdi 4200 Yemek Sepeti işçisinin ve oraya da Hak İş'in en leş sendikası Özgür O İş'i örgütlenme yapmak üzere işveren tehdidiyle işçilere zorla üye yaptırılıyor.
Evet.
Şimdi bütün bu manzara içerisinde küçük küçük sendikalar ya da işte küçük küçük daralmış çevreler böylesi şey çabalarla, yani palyatif çabalarla, bizlerin çabaları da çok amatör ve palyatif çabalar, bu durumu kırmaya çalışıyoruz, tersine çevirmeye çalışıyoruz. Yani sendika, Türkiye'de sendikal düzen hem devlet tarafından, yani sonuçta sermaye devleti bu ve hem de sermayenin örgütleri tarafından yasal, siyasal her türlü açıdan kontrol altına alınmış durumda ve bunun dışında davranma şansları yoktur. Bunun dışında davrananı derdest ederler, hareket edemez hale getirirler ve bunu yapıyorlar da yani.
Evet, aslında yani uzun ve zorlu ve mücadeleci bir yol var anladığım kadarıyla. Hem sermaye işverene karşı işçilerin galiba mücadelesi hem de sendikalara karşı bir mücadelesi var da diyebiliriz. Çok teşekkür ederim programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Kolay gelsin sizlere.
Sağ olun. Evet, Bağımsız Maden İş Örgütlenme Uzmanı Başaran Aksu'yla birlikteydik. Sendikaları, Kod-29'u ve genel işçi hareketinin durumunu konuştuk ÖZGÜRÜZ Radyo'da. Başka bir programda görüşmek dileğiyle.